Hocam kondansatörler mi bundan sonra?
Efendim?
Kondansatörler mi bundan sonra?
Kondansatörler değil, e, şey var, e, potansiyel enerji var. Ondan sonra kondansatörler.
Evet, tamam.
Yani elektriksel iş, bundan sonra elektriksel potansiyel enerji, elektriksel iş, ondan sonra da şeye geçiyoruz. Kondansatörlere. O kondansatörler muhtemelen haftaya kalır. Öyle çok acele etmemize gerek yoktur. Zaten zaman olarak bayağı iyi durumdayız. Şimdi e, çocuklar bu soruya bakmıştık. Proton ve elektron. Şimdi protonun kütlesinin elektronun kütlesinden büyük olduğunu size daha önceden söylemiştik çocuklar. Ondan sonra şurada şu şu kısımda e, çocuklar elektrik alan aynı. E, hem protonun hem de elektronun yükleri birbirine eşittir çocuklar. F'imiz de Q E idi. Q E. E, E burada zaten her yerde aynı. E, Q ikisi için de aynı. O zaman hem bu cisme hem de bu cisme etki edecek kuvvetler aynı çocuklar. İkisine de etki edecek kuvvetler birbirine eşit büyüklüktedir. Bunu biliyoruz. Şimdi çocuklar F eşittir M prot, bu hangisi proton? Proton çarpı A proton. Buna da ne yazacağım? M elektron çarpı A elektron. Şimdi F'ler aynı olduğuna göre kimin kütlesi küçükse onun ivmesi daha büyüktür çocuklar. O zaman A elektron büyük A protondur çocuklar. O halde e, A eşittir delta V bölü delta T şeklinde de düşünürsek çocuklar, yani kimin ivmesi daha büyükse o daha büyük bir hızla şeye çarpacaktır çocuklar. E, levhalara çarpacaktır. Şimdi bakalım ne diyor? Levhalar arasındaki proton ivmesinin büyüklüğü elektronunkinden küçüktür. Evet, küçüktür. Doğrudur. İki tanecik de levhalar eşit kinetik enerjiyle çarparlar. Evet, doğrudur. Çünkü çocuklar burada yapılan iş Q çarpı delta V. Dikkat ederseniz her ikisinin de Q'su aynı. E, buradaki potansiyel fark V ise ikisi için de potansiyel fark aynı. E, yapılan iş her zaman dedik kinetik enerji değişimine eşittir.
Onun için çocuklar iki tanecikle levhaya eşit kinetik enerjiyle çarparlar. Kesinlikle doğrudur çocuklar. Kesinlikle doğrudur. Protonun hareket süresi elektronunkinden uzundur. Çocuklar onu da şöyle söyleyebiliriz. İkisi de x eşittir bir bölü iki A T kare ya. Çocuklar ikisinin de aldığı yol aynı. Bakın ikisinin de aldığı yol aynı. O zaman A ile T ters orantılıdır çocuklar. Protondan bahsetmiş. Ee, protonun ivmesi küçük olduğu için çocuklar hareket süresi daha uzundur. Onun için bu da doğrudur. Yani gerçekten öyle bir soru sormuşlar ki çocuklar bir sürü bilgi içeriyor. Ee, yani ben bunu bir daha çözmek, yani herkes anlamış olsa bile bir daha çözmek benim için önemliydi. İki taneciye de, iki taneciye de etki eden elektriksel kuvvetler eşit büyüklüktedir. Evet, onu zaten başta yazdık. Eşit büyüklüktedirler. Ee, iki tanecikle karşı levhayı eşit sürede çarparlar. E, zaten şu arkadaşlar bunu doğru kabul ettikten sonra bunun doğru olma şansı yoktu. Onun için
Eşit süratle diyor hocam.
ha pardon eşit süratle. O zaman onu e, hemen şey yapalım. İkisinin de çocuklar kinetik enerjileri aynıdır. Doğru mudur? bir bölü iki M V kareleri aynıdır. Kimin kütlesi daha büyükse onun hızı daha küçüktür. Kütleleri eşit olmuş olsaydı, çünkü ikisi de az önce iki tanecik levhaya eşit kinetik enerjiyle çarparlar dedik çocuklar. İkisinin de levhaya eşit kinetik enerjileriyle çarptığına göre kimin kütlesi büyükse onun hızı daha küçüktür. Ya da kütleleri eşitse hızları eşittir. E kütleleri farklı, o zaman hızlarının eşit olma şansı yoktur çocuklar. Burada elektronun hızı protonun hızından daha büyük olacaktır çocuklar. Onu da söyleyebilirim. Onun için e, iki tanecikle karşı levha eşit süratle çarparlar. Yanlış olur diyoruz. Eşit sürede de çarparlar deseydi o da yanlış olurdu. Evet. Bilmiyorum, bu aralar herhalde çocuklar gözler iyice gitti. Evet, komple bir soruydu bence. Komple bir soru. Mükemmel bir soruydu gerçekten. Ama sınav sorusuna bakın. Sınav sorusu çocuklar çok basit. Böyle süper. Özdeşmiş bunlar çocuklar. Q E olduğuna göre F'imiz Q E. Bunu etki edecek kuvvet iki F. Bunu etki edecek kuvvet F. Bunları M A'ya eşitlersek çocuklar, F eşittir M A dersek, Ee, ikisinin de kütleleri aynı. O zaman kimin kuvveti daha büyükse, özdeşledikleri için ikisinin de kütleleri aynı diyorum. Kimin kuvveti daha büyükse çocuklar, onun ivmesi daha büyüktür. Hatta ikiye bir olduğu için bunun ivmesi iki A, bunun ivmesi A'dır. Az önce konuşmuştuk. X eşittir bir bölü iki A T kare. Şimdi bana nerede karşılaşacaklarını soruyor. Onun için T'ye bakmama gerek yoktur. Çünkü ikisi için de geçen süre aynı. bir bölü ikiye de bakmam gerek yoktur. Çünkü sabit bir sayı. Demek ki alınan yol ivmeyle doğru orantılı olacaktır diyoruz. Bu iki yol alıyorsa çocuklar, bakın bir iki yol alıyorsa bu bir yol alacaktır. Bu iki yol alınca bu da bir yol alacaktır. O halde tam N noktasında karşılaşacaklar diyoruz. Bir önceki sorduğumuz soruda bir sürü soruyu sormuştu. Aslında bir sürü soru içerisinde vardı çocuklar. Ee, burada bakın sadece onlardan bir tanesini, şıklardan bir tanesini sormuş. Sınav soruları böyle, yani çok böyle bizi üzecek, yoracak sınav soruları çıkmıyor. Çok nadirdir. Şimdi on beşinci föye geliyoruz. Umarım bunları yapmışsınızdır. Evet. Elektriksel potansiyel enerji. Şimdi biz kendimize bir saha ayarlayalım. Yani gerçekten çok çok ama çok zevkli konulardan bir tanesi. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. İnşallah şimdi siz de öyle düşünürsünüz. Zaten daha önce de on birinci sınıfta da gördünüz. Elektriksel potansiyel enerji. Yani hiçbir şey yazmanıza da gerek yoktur. Ee, sadece çok iyi takip edin yeterlidir. Föy bayağı güzel anlatmış. Oradan bakarsınız. Elektriksel potansiyel enerji. Şimdi e, çocuklar, cisimlerin e, hareket etmesini sağlayan sebebi de kuvvet, kuvvet olan e, biz enerjiye potansiyel enerji diyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Cisimlerin hareket etmesini sağlayan sebebi de kuvvet olan çocuklar e, etkiye biz potansiyel enerji diyoruz. Şimdi potansiyel enerjinin bir formülü var. Çocuklar bakın diyelim ki şunun yükü Q bir, Şunun yükü Q iki olsun. Aralarındaki mesafe D kadar olsun. Tamam mı çocuklar? Ve biz potansiyel enerjinin formülünü, yani şimdi mesela bu cisimler diyelim ki işte artı artı ya da eksi eksi ya da artı eksi fark etmez. Bıraktığım zaman birbirlerini çekecekler ya da itecekler. Yani sonuçta bir hareket olacak. Hareketin sonucunda da bir kinetik enerji ortaya çıkacak çocuklar. Demek ki bu arkadaşların çocuklar, bu arkadaşların bir potansiyeli var. İşte ona biz enerji diyoruz çocuklar. Potansiyel enerji diyoruz. Ve onu şöyle yazıyoruz. E potansiyel enerji K Q bir Q iki bölü D şeklinde söylüyoruz. Ya hocam işte bir sürü formüller var. İşte biz bunların hepsini nasıl hatırlayacağız? Şimdi mesela bunu hatırlamanın yolu çok kolay. Çocuklar şöyle diyeyim ben size. Bana elektrik şey normal mekanik işi kim söyleyecek? Nasıl yazıyorduk? İş eşittir
V eşittir F çarpı X.
Evet.
e,
Kuvvet çarpı yol.
kuvvet çarpı yol. Doğru. Kuvvet çarpı yol. Harikasınız. Bak F çarpı D doğru mudur? Yani bizim ele, elektriksel şey normal mekanik işimiz böyleydi. Elektriksel işi de aynı şekilde yapıyorduk. Hatırlayın şeyde paralel levhalarda. Bakın F yerine K, bunu artık bu Coulomb yasasını artık herhalde e, yani ta dokuzuncu sınıftan beri herkes ezberlemiştir diye düşünüyorum. Bu F yerine K Q bir Q iki bölü D kare yazıyoruz. Çarpı D, D'ler götürüyor. Bakın yapılan iş K Q bir Q iki bölü D şeklinde çıkıyor. Yani aslında burada bu sistemde depolanan enerji aslında aktarılan işe eşit. Yani harcanan işe eşit çocuklar. Bakın K Q bir Q iki bölü D. Bakın potansiyel enerjimizin formülü. Yani potansiyel enerjinin formülünü çocuklar bu şekilde de hafızanızda e, tasarlayıp hani karşınıza çıktığı zaman da e, yapabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşların yükleri artı artı olabilir. Q bir ve Q ikinin yükleri artı artı olabilir. Artı artı olmuşsa potansiyel enerji de <laughs> artıdır çocuklar. Eğer artı artıysa ben size bakın kendimi parçaladım. Hep söyledim çocuklar. Adında potansiyel geçenlerde artı eksi işareti önemlidir.
Ve burada eksi işareti büyüklük belirtir. Tamam mı çocuklar? Bakın geldik buraya. Burada eksi işareti kesinlikle büyüklük belirtecek. Yani artı potansiyel eksi potansiyelden daha büyük bir değer olacak. Yani sıfır eksi potansiyelden daha büyük değer olacaktır diyoruz. Eğer artı artıysa formülde yerine koyarsak sonuç artı çıkacaktır. Eğer eksi eksi ise çocuklar yine artı çıkacaktır. Ama artı eksi ise potansiyel enerjimiz eksi çıkacaktır. Eksi artı ise çocuklar potansiyel enerjimiz artı çıkacaktır diyoruz. Şimdi var ya, lafı uzatmaya gerek yoktur. Yani önemli bir not yazıyorum çocuklar. Bakın not. Tek tek söyleyeceğim ama. Tamam mı? Hani tek tek söyleyeceğim. Hani neden böyle oluyor? Söylemek istiyorum. <clears throat> Not. Sistem kendiliğinden kendiliğinden hareket ediyorsa hareket ediyorsa hareket edebiliyorsa elektriksel kuvvetler iş yapıyor demektir. Elektriksel kuvvetler iş yapıyor demektir. Ve sistemin enerjisi azalıyordur. Kendiliğinden hareket ediyorsa. Bir sürü örnek verebiliriz. Bunların dördüne de bu örneği verebiliriz. Mesela burası için, birincisi için örnek veriyorum. Bakın. E P, K, Q bir, Q iki bölü D. Doğru mudur? İkisi de pozitif. Pozitif yazdım. Şimdi e, çocuklar, bunların kendi e, kendiliğinden hareket edebilmesi için, değil mi, birbirlerini itip uzaklaşmaları lazım. Doğru mudur? Bakın birbirini itip uzaklaşmaları lazım. Şimdi birbirlerini ittikleri zaman şu D ne oluyor çocuklar? Artıyor. Şurası pozitif olduğu için potansiyel enerji de ne olacak? Azalacak ve sistemin enerjisi azalıyordur dememin sebebi budur çocuklar. Onun için burada ve artı artı itiyor. Yani elektriksel kuvvetler kendisi iş yapıyor. Kendi kendilerine iş yapıyor. Mesela altındaki de aynı şekilde. Yani şu formülü ikisi için de yazabilirim çocuklar. Yine eksi eksi birbirini itecek.
Çocuklar burası pozitif olduğu için o zaman D arttığı için E P'de ne olacak? Azalacak. Şimdi gelelim şu kısma. Burada çocuklar E P eksi K Q bir Q iki bölü D olacaktır. Şimdi burada dikkat ederseniz çocuklar bunları serbest bıraktığım zaman kendilerine yaklaşacaklar. Kendilerine yaklaştığı için burada D azalacak çocuklar. D azalacak. Şimdi normalde D azaldığı zaman E P'nin artıyor olduğunu söylemeniz gerekiyor. Ama eksi işaretinden dolayı çocuklar burada da ne olacaktır? Azalıyor olacaktır diyoruz. Yani çocuklar uzun lafın kısası sistem kendiliğinden hareket edebiliyorsa, öyle bir durum söz konusuysa sistemin potansiyel enerjisi azalıyordur ve elektriksel kuvvetler iş yapıyor demektir. Umarım anlaşmışızdır. Umarım anlaşmışızdır sevgili dostlar. Evet. Bu şu kısmı en azından ekran görüntüsü alırsanız faydalı olur sizin için çocuklar. Geçiyorum. Evet. Geçiyorum sevgili dostlar. Şimdi bakalım. Eğer ikiden fazla yük varsa o zaman nasıl yazarız? Çocuklar. İkiden fazla yük varsa onu da şöyle yazarız. Şu Q bir, diyelim ki şu Q iki, şu Q üç, hatta birisi eksi olsun. İşte şurası D bir olsun, şurası D üç olsun, şurası da D iki olsun. Şimdi çocuklar eğer üç tane yükümüz ya da dört tane yükümüz varsa bunların tek tek potansiyel enerjilerini aralarında yazıyoruz. Yani çocuklar E toplam K Q bir Q iki bölü D bir artı K e, Q bir eksi Q üç. Bakın burada paşa paşa eksi işaretini yazıyorum. Hatırlarsanız kuvvet konusunda, elektrik alan konusunda o eksi yükleri hiç yazmıyordum. Çünkü oradaki eksi işareti büyüklük belirtmiyordu. Zaten ben onu kullanıyordum. Yönü belirlerken kullanıyordum. Çocuklar. O zaman K Q bir eksi Q üç bölü D iki artı K e, Q iki eksi Q üç bölü D üç şeklinde yazabiliriz. Mesela bana soracak ki bu sistemde sadece Q birin enerjisi nedir diye. Onu da şöyle yazıyorum. E, Q birin enerjisi şeklinde yazayım çocuklar. Onu da şu şekilde yazarım. K Q bir Q iki bölü D bir artı K Q bir eksi Q üç bölü D iki şeklinde yazarım. Q ikiyi de aynı şekilde yazarım. Q üçü de aynı şekilde yazarım. Çocuklar bu şekilde ne yapmış olurum? Sadece bunun enerjisini soruyorsa bu şekilde yapmış olurum <coughs> diyorum sevgili dostlar. Evet. Umarım buraya kadar da anlaşılmıştır sevgili dostlar. Evet. Şimdi e, devam edelim. Konuyu böyle bir iyice bir şey yapalım. Sonra soru çözmeye başlarız çocuklar. Şimdi bir noktanın potansiyelinden bahsedelim. Bir noktanın potansiyeli. Bu enerjiyi yine dönüş döneceğiz çocuklar. Ee, bir noktanın potansiyeli, bir noktanın potansiyeli. Şöyle diyelim ki Q yüklü bir cismimiz olsun. Bunun e, D kadar uzaklıktaki bir noktadaki çocuklar e, şeyini bulacağız. Adını sen söyle. Potansiyelini bulacağız. Hatırlarsanız çocuklar burada diyorduk ki Q sıfır deneme yükü artı bir birimlik deneme yükü vardır diyoruz. Ve buradaki potansiyeli şöyle yazıyoruz çocuklar. Potansiyeli aynen şu, şu şekilde yazıyoruz. Pozitif birim yük başına düşen, pozitif birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjiye, pozitif birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjiye bakın formülize ediyorum. Elektriksel potansiyel enerji bölü Q sıfır. Q sıfır başına düşen potansiyel enerjiye o noktanın potansiyeli denir. Bakın çocuklar buradan da Joule bölü e, Coulomb, Joule bölü Coulomb çocuklar nedir? Volt'tur. Volt. Volt. Evet. Birimi de volt'tur. Şimdi bunu açalım çocuklar. Bunu açıyorum. V eşittir. E P yerine az önce biliyoruz artık. Q, Q sıfır bölü D bölü Q sıfır. Q sıfırlar götürüyor ve bir noktanın potansiyeli K, Q bölü D şeklinde ne yapılmış oluyor çocuklar? Bulunmuş oluyor. Bunu biz daha önce de size söylemiştik. Hatırlarsanız çocuklar yarıçapı R olan bir kürenin potansiyelini şöyle yazmıştık. V eşittir K, Q bölü R şeklinde yazmıştık. Daha önce defaatle biz bunu söylemiştik. Ee, hatta ben dokuzuncu sınıflarda da e, söylüyorum. Hani o potansiyel e, hani iki tane küre, iletken küre birbirine dokunduğu zaman yük alışverişi bitmişse mecburen potansiyelleri birbirine eşit olacaktır. Şimdi o potansiyel kavramından bahsediyorum. Ispatlamak için de bunu söylüyorum. Yani ta dokuzuncu sınıfta eğer benim dersime girmiş olan kişi varsa mutlaka ben bunu söylemişimdir. Onun için bu da önemlidir sevgili dostlar. Evet, bir noktanın potansiyelini de bu şekilde bulmuş oluyoruz. Eğer çocuklar birden fazla nokta, birden fazla yükümüz varsa mesela şunun gibi, diyelim ki şurada bakın, diyelim ki şurada bir noktamız var, bir O noktamız var. Bu O noktasının potansiyelini bulmak istiyorsak çocuklar bir tanesini eksi alalım. Size dedim adında potansiyel geçen ne varsa eksi önemlidir çocuklar. Evet. Şuralara D bir, D iki, D üç diyelim. Şu O noktasının potansiyelini skaler bir büyüklük olduğu için yönün bir önemi yoktur. K Q bir bölü D bir artı K Q iki bölü D iki artı K eksi Q üç bölü D üç şeklinde çocuklar yazabilirim. Aynen bu şekilde bunu yazabilirim. Okey çocuklar. Şimdi bunları zaten föyünüzde çok güzel anlatmış, açıklamış. Ee, ben nasıl, nereden geldiğini söylemeye çalıştım. Şimdi yüklü bir kürenin elektriksel potansiyeli var. Ona geçmeyeceğim. Onu en sona saklıyorum çocuklar. Şimdi hemen tekrar enerjiye dönüyorum. Çünkü bu arkadaşı kullanmam gerekiyor. Yani şu K Q bölü D olayını kullanmam gerekiyordu. Önemliydi bizim için çocuklar. Şimdi e, siliyorum. Acaba enerji olayını nasıl yazarız? Ona bir bakıyoruz çocuklar. Ya da elektriksel işi nasıl yazarız? Elektriksel iş. Elektriksel iş. Şimdi bakın şöyle birbirine paralel çocuklar elektrik alan çizgilerimiz olsun. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim çocuklar. Bunu aslında paralel levhalarda da söylemem gerekiyordu. Aklımdaydı, dedim buraya saklayayım. Şimdi çocuklar şuraya e, bir e, küçük bir elektrik alan çizgileri yine çizeyim. Öncelikle burada bir şey göstereyim. Şimdi çocuklar diyelim ki şurası A noktası. Böyle dik olarak geliyorum. Şurası dik olsun. Şurası da B noktası.
Eğer çocuklar A ve B noktalarının potansiyellerini soruyorsalar nedir potansiyelleri A ve B noktalarının?
Eşit.
Eşit. Bunu nereden biliyoruz? Bakın hatırlayın çocuklar. Artı eksi değil mi? Bakın elektrik alan. Şimdi buraların potansiyelleri farklıydı ama böyle el, şeyde paralel levhalarda çocuklar e, bu doğrultudaki potansiyeller birbirine eşittir. Aslında eş potansiyel çizgileridir onlar sevgili dostlar. Yani burada V A eşittir V B olacaktır. A noktasının potansiyeli ile B noktasının potansiyeli birbirine eşittir. Tamam mı çocuklar? Şimdi ben size defaatle demiştim. Çocuklar, defaatle demiştim. Yapılan iş Q çarpı delta V. Doğru mudur? Bak Q çarpı delta V. Bunu da şöyle de yazabiliriz. E son eksi E ilk potansiyel enerjisinin sonuyla ilkinin birbirinden çıkarımı da, yani potansiyel enerji farkı da burada yapılan işi verecektir. Ve yüz kere bin kere söyledik. Yine kinetik enerji değişimine eşittir demiştik sevgili dostlar. Yani potan Q çarpı delta V E son eksi E ilk ya da ki biz bu konuda genelde şunu kullanacağız. Çocuklar şurayı kullanacağız. Son potansiyel enerji eksi ilk potansiyel enerji şeklinde kullanacağız. Şimdi mesela V A B arasında yapılan iş nedir diye bir soru sorsam nedir?
Sıfır.
Harikasın Aysucuğum. Niye? Q çarpı V A eksi V B, e, V A B dediysek A'dan B'ye gidiyorsak tabii ki de son eksi ilk yazacağız. V B eksi V A. Zaten bunlar eşit olduğu için sıfır. Onun için burada yapılan iş sıfırdır diyebiliriz. Bakın şurayı o kadar uzun uzun anlatmamın sebebi buydu. Şuydu bakın. Şimdi diyelim ki burada bir A noktamız var. Çocuklar şurada da bir B noktamız var. Şimdi burada Q yüklü bir cismi, tamam mı? Şöyle bir A noktasından artı Q yüklü bir cismi bir A noktasından bir B noktasına taşımak istiyorum. Şöyle taşıyabilirim.
Şöyle taşıyabilirim. Şöyle taşıyabilirim çocuklar. Burada yapılan iş omega bir. Burada yapılan iş omega iki. Burada yapılan iş omega üç. Çocuklar, e şimdi bunlar elektrik alan çizgileri olduğu için şu doğrultuda yapılan işlerin bir önemi olmadığı için o zaman buradaki yapılan işlerin hepsi birbirine nedir çocuklar? Eşittir. Umarım anlaşmışızdır sevgili dostlar. Çünkü e, burada yapılan iş omega bir, omega iki, omega üç yoldan bağımsızdır. Ve aynen onu şöyle yaparız. Q çarpı A'dan B'ye gittiğimiz için V B eksi V A şeklinde yazarız diyoruz. İkinci ders devam ederiz sevgili dostlar. Gerçekten de tam yeri ve zamanında dersimizde bitmiş oldu. Bunlar çok güzel, çok önemli. Biraz sonra çocuklar inşallah bunları daha iyi anlayacağız.